Sıcak bir yaz gününden tüm izleyicilerime merhaba demek istiyorum. Temmuz ayında kısıtlamaların kaldırılması ve Kurban Bayramı tatilinin dokuz gün olarak açıklanmasıyla çoğumuzu bir tatil telaşı sardı. Çok fazla tatil planlaması yapılıyor. Bu dönemde tabii çok da fazla soru soruluyor. Tatille ilgili ne yapmalıyız? Nasıl önlemler almalıyız? Önlemler alınması gerekiyor. Çünkü Delta varyantı maalesef ki boş durmuyor. Son bir hafta içerisinde üç kat artış gözlendi Türkiye'de Delta varyantlı Covid on dokuz hastası sayısında. Ee, çok hızlı da kolay da bulaşabilen bir varyant. Ee, İngiliz mutasyonu ki o da gerçekten hızlı bulaşabilen bir e, varyanttı. Ona göre bile yüzde elli yüzde altmış daha kolay bulaşabilen bir varyantla karşı karşıyayız. O yüzden e, önlemlerimizi hiç göz ardı etmemeliyiz. Ne yapmalıyız? Nasıl planlamalar yapmalıyız? Bunları konuşacağız. İlk konu, nereye gidelim tatilde? Yurt dışına gitmek istiyorsak aşı pasaportu geçerli mi? Şu an için aşı pasaportu e, olayı netleşmedi. E, eğer çift doz aşımız varsa ve yetmiş iki saat içerisinde, son yetmiş iki saatte P C R negatifliğimiz varsa yüze yakın ülke Türkiye'den turist kabul ediyor. Ama her ülkenin yaklaşımı bu konuda farklı. Arnavutluk hiçbir kısıtlama olmadan turist kabul edebiliyor. İrlanda iki doz BioNTech eğer yoksa karantina istiyor. Yani iki doz Sinovac varsa bile karantinada belli bir süre kalmanız gerekiyor. Hollanda iki doz Sinovac varsa e, herhangi bir karantina uygulamıyor. Peki tatilde e, gideceğimiz yere nasıl gitmeliyiz? Bu da önemli bir soru. Eğer mümkünse yurt içinde bir yere gidiyorsak ve çok uzun bir e, mesafe olmayacaksa kişisel aracımızı tercih etmemiz daha güvenli, e, daha az riskli olabilir. Çünkü toplu taşıma araçları, pek çok kişi bu araçlara biniyor e, ve risk tabii ki daha da fazla artıyor. Eğer toplu taşıma aracıyla gitmemiz gerekiyorsa mutlaka e, özellikle koltuk e, kenarlarının e, dezenfekte edilmesi, maskemizin hiç çıkarılmaması e, çok önem kazanıyor. E, peki e, tatilde nasıl bir e, yerde konaklayalım? Konaklama yeri önemli mi? Tabii ki önemli. Daha sakin, izole tatil yerleri çok daha e, cazip duruyor. Çünkü riskin daha az olduğu yerler. E, ülkemiz e, yurt dışından gelecek turistler için pek, pek çok önlem almış durumda. Ama özellikle Rusya gibi Delta varyantının çok gözlenmeye başlandığı, vakaların yirmi bin üzerine çıktığı e, bu gibi ülkelerde maalesef biraz daha e, e, P C R ile ilgili e, bazı kısıtlamalar daha fazla olabilir diye düşünüyorum. Yani yeterli kısıtlama e, olmadığı için bu ülkelerden belki Delta varyantı taşıyan turistler ülkemize giriş yapabilir. O yüzden özellikle güney illerindeki e, kalabalık oteller riskli olabilir. Bu konuda mutlaka e, dikkat edelim.
Gözümüzü kararttık. Böyle bir otele gitmeyi planlıyoruz. Sosyal mesafe kuralları çok önemli. Artık e, çok yakın e, mesafeden de bulaşabileceğini bildiğimiz için Delta varyantının çoğu yerde sosyal mesafe iki metreye çıktı. O yüzden iki metrelik kuralımıza mutlaka uyuyoruz ve hijyen kurallarına e, riayet etmeye devam ediyoruz. Sık el yıkamak her zaman çok önemli. Başka tatil yerlerinde ne gibi şeylere dikkat etmeliyiz? Kapı kolu, şezlong, restoran, bu gibi yerlerde mutlaka e, dokunduğumuz, temas ettiğimiz yerlere el dezenfektanımızı kullanmamız e, gerekiyor. Gerekirse kendi nevresimimizi, havlumuzu e, mutlaka götüreceğiz, onları kullanacağız. E, riski e, minimuma indirmek için bunları yapıyoruz. Bir diğer soru, su ile kovid on dokuz bulaşıyor mu? Su ne derece riskli? Havuzda, denizde risk altında mıyız? Şöyle, e, su ile bulaşması pek söz konusu değil. Ancak enfekte olan kişinin o an için tükürüğü, salgısı ile biz temas edersek ya da çok yakınsak e, bir e, solunum e, e, artı ya da e, nefes alıp vermesiyle bu kişinin e, virüsünün geçebileceği yakınlıktaysa e, ancak öyle geçebilir. Yani suyla değil de e, daha çok sosyal mesafe kurallarının ihlaliyle e, bu geçiş olabilir. Bu yüzden mutlaka dikkatli olmalıyız. Denizde risk daha az, sirkülasyon daha iyi olduğu için. E, havuzda eğer sık klorlanıyorsa temizlik açısından o da güvenli diyebiliriz. Ama çok kalabalık havuzlara girmemeli. E, havuz veya deniz içerisinde de sosyal mesafe kurallarına e, uymalıyız. E, bir diğer e, önemli konu aslında temel yapmamız gereken şeyler sağlıklı beslenme. Bol su içme, meyve sebzeyi bol tüketme, yağlı karbonhidratlı şeyleri az yeme, kilo almamaya dikkat etme. Neden? Çünkü bağışıklık sistemimiz çok önemli. Bu hastalıktan bizi koruyacak olan temel unsur bağışıklık sistemimiz. Uyku çok önemli. Günde en az yedi saat uyku. Egzersiz çok önemli. Mutlaka orta şiddetli egzersiz belli bir süre yapılması gerekiyor ki bağışıklık sistemimiz kendini yenileyebilsin. Sigara tüketimi tabii ki çok sakıncalı. Maske ile ilgili bazı sorular var. Evet, maske sıcakta, çok e, nemli ortamlarda e, veya sulu ortamlarda maske ıslanabilir, nemlenebilir. O yüzden mutlaka sık maske değiştirmeye de dikkat edelim. Islak veya nemli maskeyle e, dolaşmayalım çünkü riskimiz bu şekilde devam eder. Ama temel mesajımız, ne olursa olsun bence çift doz aşınızı olun, tatile öyle çıkın. E, çünkü e, kendimizi ve çevremizi, yakınlarımızı e, ancak aşılanarak koruyabiliriz. Toplumsal bağışıklığı aşılanarak sağlayabiliriz. Çift doz aşımızı ve maske, mesafe, hijyen üçlüsüne e, uyumumuzu devam ettirirsek inşallah güvenli bir tatil geçiririz. Hepinize iyi tatiller dilerim.